Ben Yayladağı Aydın Bahçe Mahalle Muhtarı Osman Yılmaz. Biz göreve gelmeden iki ay öncesinden büyük bir felaket yaşadık. Şöyle bir şey, aşırı yağışlar nedeniyle köyümüzün içme suyu ihtiyacını karşılandığı e, Meydan Köyü tarafında Karin mevki, Çınarlı mevkiindeki e, havuzumuz, elektrik trafomuz toprak kayması nedeniyle sel sularına kapıldı, kullanılamaz hale geldi. E, Şubat ayından bu yana Aydın Bahçe mahallemize e, dönüşümlü olarak barajdan su e, ihtiyacı karşılandı fakat yetersiz olduğundan e, bugüne kadar yaklaşık yedi aydan bu yana tankerlerle takviye edilerek e, köyümüzün su ihtiyacı karşılanmaya çalışıldı. Netice itibariyle e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ekipleri, daire başkanları, teknik ekibi, elektrik dairesi, hat su, e, su işleri hepsi e, ellerinden gelen çabayı gösterdiler. Büyükşehir Belediye Başkanımızın muhtarlar toplantısına gittiğimde konuyu bir daha aktardım. Dedi ki bunun bedeli olmaz. Ne gerekiyorsa gerekirse borç bulacağız. Köyümüzü susuz bırakmayacağız. Talimatını verdi. Dedi ki hemen yirmi bir B'ye göre bunun ihalesini yapalım. Köyümüzü susuz bırakmayalım. Geldiler sağ olsunlar. Onlar da e, canla başla bir an önce işe başladılar. Yer teslimini yaptılar. Şu anda elektrik trafomuz takıldı. Ondan sonra bir direk yukarıda onu yaptılar. Havuzumuz yenilecek. Havuzun alt betonu döküldü. Ondan sonra yukarıda dört yüz elli metre değişmesi gereken bir e, su borusu vardı. Onun kanalı şu anda kazılıyor. E, bugün itibariyle ve yarın itibariyle E, bunun da döşemesi yapılacak. Ondan sonra en kısa sürede bağlantıları yapılarak e, birkaç sanıyorum birkaç gün içerisinde suyumuzu köyümüze ulaştıracağız. Ben bu arada sürecin başından sonuna kadar bizi hiçbir şekilde yalnız bırakmayan başta Sayın e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk Başkanımıza, e, akabinde tüm daire başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.